Videomuzda THERMEX HT500 SET akıllı oda termostatının mobil uygulamasını anlatacağız. Öncelikle uygulamanızı açınız. Uygulamayı açtıktan sonra karşınıza giriş sayfası gelecektir. Bu sayfada üye ol, giriş yap ve davetli kullanıcıyım butonları yer almaktadır. Üyelik işlemlerini üye ol butonuna tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Eğer davetli kullanıcı olarak eklendiyseniz davetli kullanıcıyım butonundan üyelik bilgilerini tamamlayınız. Mevcut bir üyeliğiniz varsa giriş yap butonuna tıklayarak uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Bu bölümde şifrenizi unuttuğunuzda şifremi unuttum butonuna tıklamanız gerekmektedir. Uygulamada kullandığınız mail adresinize bir kod gelecektir. Bu kodu şifre yenileme ekranına girerek şifrenizi değiştirebilirsiniz. Davetli kullanıcılar ilk etapta davetli kullanıcıyım alanından bilgilerini doldurarak ve tamamlayarak uygulamaya girmelidir. Daha sonraki uygulamaya girişlerinde giriş yap alanından uygulamaya girmeleri gerekmektedir. Giriş yaptığınızda uygulamanın ana sayfası açılacaktır. Ana sayfada ilk olarak seçili mod görünmektedir. Üstte bulunan derece ayarlanan sıcaklık değerini, altta bulunan derece ise evin mevcut sıcaklık değerini göstermektedir. Alev ikonu kombi çalışıyorsa turuncu renkte, çalışmıyorsa gri renkte yanacaktır. Aşağıda modlar çubuğu yer almaktadır. Burada manuel mod, ev modu, dışarıda modu, uyku modu, program modu ve konum modu mevcuttur. İlk sırada bulunan manuel mod anlık olarak sıcaklık değiştirme imkanı sağlar. Ev modunu evde bulunduğunuz zaman dilimlerinde, dışarı modunu evinizin sıcaklığını düşürmek için dışarıda bulunduğunuz zaman dilimlerinde, uyku modunu uyuduğunuz zaman dilimlerinde seçebilirsiniz. Program modu haftalık yaptığınız programı aktif hale getirir. Konum moduysa yaptığınız ayara göre evinizden uzaklaştığınızda evinizin sıcaklığını düşürür veya evinize yakınlaştığınızda evinizin sıcaklığını yükseltir. Böylece siz evde yokken kombinizin gereksiz yere çalışmasını önleyerek tasarruf etmenizi sağlar. Ana sayfanın üstünde bulunan menü çubuğuna tıkladığınızda uygulamanızın diğer menülerini görebilirsiniz. Ana sayfanın altında bulunan Evlerim menüsüne tıkladığınızda evinizle ilgili bilgileri görebilir, sağ alt köşede bulunan artı butonuna tıklayarak yeni bir cihaz ekleyebilirsiniz. Uygulamaya en fazla 4 cihaz eklenebilmektedir. Detaylar butonuna tıkladığınızda ise evinizle ilgili çeşitli ayarları yapabileceğiniz ekran açılmaktadır. Bu ekranda ilk etapta evinizin adı, kullanmış olduğunuz mod, evin şu anki sıcaklığı ve dış ortam sıcaklığı görünmektedir.
Kullanıcılar bölümünde yer alan Kullanıcı ekle butonuna tıklayarak eşinizi veya çocuklarınızı davetli kullanıcı olarak ekleyebilirsiniz. Cihazı en fazla 4 kişi yönetebilmektedir. Davetli kullanıcı eklemek için ekleyeceğiniz kişinin e-mail adresini yazınız. Gönder butonuna tıkladıktan sonra yazmış olduğunuz mail adresi kullanıcılar bölümüne eklenecektir. Kullanıcılar bölümünün altında yer alan konum adını güncelle butonuyla ise evinizin adını değiştirebilirsiniz. Konum fotoğrafını güncelle butonuna tıkladığınızda evinize bir fotoğraf ekleyebilir ya da güncelleyebilirsiniz. İstasyonu yeniden eşleştir butonu termostatınızın arkasında bulunan Wi-Fi Reset butonuna bastığınızda evinizdeki internet bilgilerini değiştirdiğinizde ya da yeniden kurulum ihtiyacı duyduğunuzda kullanabileceğiniz bir seçenektir. Bu butona tıkladığınızda kurulum ekranı açılacaktır. Kurulum adımlarını takip ederek tekrar cihazı eşleştirebilirsiniz. Evlerim menüsünün altında Modlar menüsü yer almaktadır. Bu bölümde kullanmış olduğunuz modlara ilişkin sıcaklık değerlerini görebilir ve ayarlayabilirsiniz. Varsayılan sıcaklık değerlerine geri dönmek için altta bulunan Fabrika ayarlarına dön butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Üstte bulunan Akıllı konum ayarlarını değiştir butonuna tıkladığınızda akıllı konum ayarları ekranı açılacaktır. Bu ekranda evden uzaklaşma ve eve yakınlaşma hassasiyeti, evden uzaklaşıldığında ayarlanacak sıcaklık ve eve yaklaşıldığında ayarlanacak sıcaklık değerleri görülmektedir. Örneğin kombiniz evden 5 kilometre uzaklaştığınızda evin sıcaklığını 16 derecede sabit tutacak şekilde ve evinize 5 kilometre yaklaştığınızda evin sıcaklığını 22 derecede sabit tutmak için çalışsın. Bu ayarlara göre kombi evden 5 kilometre uzaklaştığınızda evin sıcaklığını 16 derecede sabit tutmak için çalışacak, evinize 5 kilometre yaklaştığınızda ise evin sıcaklığını 22 dereceye getirmek için çalışacaktır. Modlar bölümünün altında program modu yer almaktadır. Bu bölümde haftanın 7 günü için program oluşturabilirsiniz. Örnek programda çalışan bir kişi olduğunuzu düşünürsek, sabah saat 6'da evinizin sıcaklığını 24 dereceye getirmek üzere ayarlayabilir, evden çıkma saatiniz olan 7'de evin sıcaklığını 16 derecede sabit tutmak üzere kombinizi çalıştırabilirsiniz. Akşam saat 7'de tekrar evin sıcaklığını 24 dereceye getirebilir, uyku saatiniz olan 11'de evin sıcaklığını 19 derecede sabit tutmak için kombinizi yönetebilirsiniz. Bu programı kendi standartlarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ayarlamış olduğunuz günleri silmek için sil butonuna tıklayarak silmek istediğiniz günleri seçebilirsiniz.
Program saatini silmek veya düzenlemek isterseniz satırı sola kaydırarak sil veya düzenle seçeneğini kullanabilirsiniz. Program modunun altında raporlar menüsü yer almaktadır. Bu bölümde girilen tarih aralığına göre cihazın son bir haftalık, bir aylık ya da 6 aylık kullanımına ilişkin çeşitli verilerini görebilirsiniz. Raporlar menüsünün altında ise hava durumu menüsü yer almaktadır. Bu bölümde günlük ya da saatlik bazda hava durumu ile ilgili sıcaklık tahminleri bulunmaktadır. Hava durumunun altındaki ayarlar menüsünden Thermex HT500 setin ekran ışığını açabilir ya da kapatabilir, cihazınızın kalibrasyon ayarını ve sıcaklık hassasiyetini değiştirebilirsiniz. Önerilen sıcaklık kalibrasyon ayarı 0.0 derecedir ve bu değer -8 derece ile +8 derece arasında ayarlanabilir. Sıcaklık hassasiyeti ise 0.1 derece ile 1.0 derece arasında ayarlanabilir. Üstte bulunan profil ayarlarına tıkladığınızda ise isminizi veya fotoğrafınızı güncelleyebilirsiniz. Ayarlar bölümünün altında yardım menüsü yer almaktadır. Bu bölümde videomuzda anlatılan konuların yazılı görselleri bulunmaktadır. Yardım menüsünün altında ise cihazı kapat butonu mevcuttur. Bu butonla cihazı açabilir ya da kapatabilirsiniz. Cihazı kapat butonuna tıkladığınızda termostatın üzerindeki led söner ve kombi kapanır. Yine cihazı aç butonuna basarak termostatınızı açabilirsiniz. Yine led açılacak ve kombi kullanılan moda göre çalışacaktır. En altta bulunan çıkış yap butonuna tıklayarak uygulamadan çıkış yapabilirsiniz. Çıkış yaptığınızda uygulamanın giriş sayfasına yönlendirileceksiniz. Giriş yap butonuna tıklayarak tekrar uygulamaya girebilirsiniz. Thermex HT500 SET mobil uygulama videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.